Elinizde tutmaya bile hani şöyle bir cesaret isteyen binlerce sayfalık bir dev eser var ya, Lev Tolstoy'un Savaş ve Barış'ından bahsediyorum.
Evet, evet, o meşhur kitap.
Peki ya size desem ki bu anıtsal eserin e, Türkçe'ye ilk tam çevirisinin ardında sadece Tolstoy yok.
Nasıl yani?
Aynı zamanda şey Bursa hapishanesinin duvarları arkasından bir şairin Nazım Hikmet'in gizli emeği var desem.
O, bu çok ilginç bir iddia.
Bugün işte sadece Napolyon savaşlarını, Rus aristokrasisini değil, bu dev eserin o yazılış macerasını ve Türkiye'deki ilk hani o fısıltıyla yayılan çeviri hikayesini bir deşelim diyoruz.
Harika olur. Gerçekten de edebiyat tarihinin ilginç köşelerinden biri bu.
Hazırsanız dalalım mı?
Hadi bakalım.
Her şey Tolstoy'un bin sekiz yüz elli altısında başlıyor aslında. Yasnaya Polyana'daki çiftliğine çekiliyor. Henüz yirmi sekiz yaşında.
Gençmiş bayağı. Evet. Ve önceki eserleri de pek hani beklediği ilgiyi görmemiş, biraz küskün gibi. Bir tür yaratıcı inziva dönemi diyelim.
Hmm.
Ama sonra bin sekiz yüz altmış ikide Sofya Bers'le evleniyor ve bu evlilik ona müthiş bir yaratıcı enerji veriyor. İşte o zaman kendini yıllar sürecek bu devasa projeye adıyor.
Peki adı hep Savaş ve Barış mıydı?
Hayır, hayır. Başta adı bile belli değil. Mesela ilk bölümler Rus Habercisi dergisinde bin sekiz yüz beş adıyla çıkıyor.
Aa, ilginç.
Sonra bir ara iyi biten her şey iyidir diye düşünüyor. Ama en son bin sekiz yüz altmış yedide Savaş ve Barış isminde karar kalıyor.
Hatta Tolstoy, yani eserine başlarda roman demeye bile biraz çekiniyor değil mi?
Aynen öyle. Kendi ön sözünde açıkça yazıyor bunu. Diyor ki bu ne tek bir olayı anlatan bir şiir ne de alıştığımız türde bir roman.
Neden peki?
Çünkü ona göre tarih, rile birkaç büyük adamın kararıyla şekillenmiyor, asıl olan sayısız insanın iradesinin toplamı. İşte kitapta da bunu yapıyor. Büyük tarihi olaylar fonda akarken asıl odaklandığı şey sıradan insanlar, aileler, onların hayatları, aşkları, kayıpları.
Yani tam bir panorama aslında, epik bir panorama.
Kesinlikle. Ve şimdi gelelim işin en, e, belki de en dokunaklı ve şaşırtıcı kısmına. Yani Türkiye'deki ilk tam çevirisine.
Evet, o Nazım Hikmet meselesi.
Aynen. Şimdi resmi kayıtlara bakarsanız bin dokuz yüz kırklarda Maarif Vekaleti, yani o zamanki Eğitim Bakanlığı, çeviriyi Zeki Baştımar'a yaptırmış görünüyor.
Tamam.
Ancak işin perde arkasında siyasi nedenlerle Bursa hapishanesinde yatan Nazım Hikmet var.
İnanılmaz.
İsmi tabii ki hiçbir zaman kitabın kapağına yazılmıyor. Ama Kemal Tahir'e yazdığı mektuplarda bu çeviriye nasıl kafa yorduğunu, Tolstoy'un o dilini, atmosferini Türkçe'ye taşımak için ne kadar uğraştığını anlatıyor.
Vay canına!
Hatta bir mektubunda şey diyor, kolum fena sancıyor, galiba tercümeye çalışmaktan oldu bu. Yani o kadar yoğunlaşmış işe.
Düşünsenize, yani bir yanda Tolstoy'un o devasa dünyası var. Prens Andrei, Pierre Bezov, Natasha Rostova, savaş meydanları, salonlar.
Hı hı.
Diğer yanda Bursa hapishanesinde bir şair bu dünyayı bambaşka bir dile, kültüre taşıyor. Sessiz sedasız.
İşte bu yüzden o ilk çevirinin dilinde farklı bir tat, farklı bir akıcılık olduğu söylenir. Nazım'ın dokunuşu hissediliyor sanki.
Çok etkileyici gerçekten. Peki kitabın içine tekrar dönersek, o katmanlılık dedik ya.
Evet, mesela daha ilk sayfalarda Anna Pavlovna Scherer'in salonu çıkar karşımıza. O yapaylık, o Fransızca konuşma merakı, siyasi dedikodular, Tolstoy oradan aslında bütün bir Rus aristokrasisinin ruh halini veriyor. O boşluğu gösteriyor.
Doğru, hemen ardından da Pierre geliyor. O devasa mirasıyla ne yapacağını bilemeyen, sosyal ortamlarda biraz sakil duran ama sürekli bir anlam arayan karakter.
Aynen. Onun o içsel yolculuğu, Napolyon hayranlığından masonluğa, oradan savaşın gerçek yüzünü görmeye uzanan o arayışı, romanın felsefi damarını oluşturuyor zaten.
Ya da Prens Andrei, savaşta yaralanıp gökyüzüne baktığı o an. Bütün hırslarının anlamsızlığını fark ettiği o sahne. Unutulmazdır.
Kesinlikle. Tolstoy işte bunu çok iyi yapıyor. Bireysel dramlarla tarihin o büyük, acımasız çarkını müthiş bir ustalıkla iç içe geçiriyor. Bir bakıyorsunuz çok kişisel bir andasınız, bir bakıyorsunuz savaşın ortasında.
Bu da kitabı eşsiz kılıyor sanırım. Bu arada tam da bu tür derinlemesine edebiyat sohbetlerinin devamı için Mini Podcast Türkçe kanalımıza abone olmayı, bu yayını beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın, olur mu? Sizin bu merakınız bizim için gerçekten ilham kaynağı oluyor.
Evet, destekleriniz önemli. Yani sonuçta Savaş ve Barış dediğimiz şey sadece bir roman değil. Yazılış süreciyle, çeviri maceralarıyla başlı başına bir destan.
Hı hı.
Tolstoy'un o yazarkenki amacı, sancıları, sonra Nazım'ın hapishaneden kattığı o sessiz ruh, bunların hepsi eseri daha da zenginleştiriyor bence.
Peki bütün bunlar ne anlama geliyor sizce? Belki de şu, en büyük eserler bile en beklenmedik yerlerde, en zor koşullarda yankı bulabiliyor ve belki de bir eserin değeri sadece yazıranın niyetiyle değil, ona dokunan her elin, her okurun kattığı anlamla da şekilleniyor.
Çok doğru bir nokta.
Siz ne dersiniz? Bir eser yaratıcısının elinden çıktıktan sonra kime aittir aslında? Bu düşünceyle sizi baş başa bırakalım bu seferlik.